Süreyya, sen haklıydın. Benim bir ailem var, çocuklarım var. Sana söylediğim yalan için beni affetmezsin biliyorum ama konak artık senindir. Dükkanlardan da her ay kirayı alırsın. Dilerim kendine yeni bir hayat kurman için yeterli olur. Beni bir daha görmeyeceksin. Ama ümidim odur ki belki bir gün beni affedebilirsin. Eşref.
Ha, Nikos Efendi geldi, biz aşağı iniyoruz.
Tamam geliyorum ben, kapat. Nikos Efendi, bizim konağın işi bitmez, sen biliyorsun. Bizim de ne zaman başımız sıkışsa hemen seni ararız. Ben diyorum ki yine eskisi gibi olsa, sen yine buraya yerleşsen. Ha?
Bilemedim ki. Eski kuvvetim yok. Sizin işinize yarar mıyım?
Aa, aşk olsun. O ne demek öyle? Bu konakta hakkın çoktur senin. Burası senin evin sayılır.
Siz öyle özel bir insansınız ki Süreyya Hanım. Eşref Bey'in yanında sizi ilk gördüğümde anlamıştım zaten. Sizi konağa getirmeden önce anlatmıştı bana. Öyle bir kadın ki demişti, dünyalarda bir eşi daha yoktur. Kayalarda açan çiçek gibi. Hem çok güzel hem zarif hem de bir o kadar kuvvetli.
<laughs>
Süreyya Hanımcığım, sizi istemeden üzdüm herhalde. Kusuruma bakmayın.
Nikos Efendi, sen bilirsin Eşref'in mezarı nerededir?
İşte buradadır Süreyya Hanım.
Bu mu?
Evet. Mevsimine göre çiçeklerini değiştiririm Süreyya Hanım. Yazın ekilen kışa dayanmaz. Ama bunları yaz kış dikerim. Eşref Bey'imin en sevdikleri. Bahçeye de diktirmişti. Hatırladınız mı? Süreyya Hanım, iyi misiniz?
Bu çiçekleri mi seviyordu? Şunu mu? Şunu mu? Hangisini? Hangisi? Beyazı, pembeyi hangisini daha çok seviyordu?
Durun ne olur Süreyya Hanım.
O sevmeyi bilmez ki. O kimseyi sevmez ki.
Durun ne olur Süreyya Hanım.
Hangisini seviyordun bunlardan? Demek bu çiçekleri seviyordun sen, öyle mi? Bunları mı seviyordun? Sen beni de seviyordun Eşref. <laughs> Allah seni kahretsin. Her şeyi mahvettin. <laughs> Eşref, her şeyi mahvettin. Allah seni kahretsin. <laughs> Allah seni kahretsin. Aşk olsun. Aşk olsun sana Eşref.